Dede vallahi bıktım ya. Hayrola torun, nedir bu hal? Ne olacak, Yunanistan'la kavga ettim yine işte. Yunanistan mı? O kim? Ne demek Yunanistan kim? Bizim işte batıda, Balkanların olduğu yerdeki bir devlet. Ha, sen şey diyorsun, benim Balkanlardaki toprak parçasını. Senin Balkanlardaki toprak. Ne diyorsun dede ya? Uzun hikaye torun. Sen şu Yunanistan'ı bir çağır bakalım bana. Niye beni çağırdınız? Benim Balkanlardaki toprak parçama bak. Devlet olmuş da karşıma geliyor. Benimle dalga geçemezsiniz. Dedem Bizans'ı çağıracağım. Bekleyin beni. Dedem Bizans'ı mı çağıracaksın? Çağır bakalım. Torun ne oluyor, beni çağır. Dede cevap versene şuna. Beni niye savunmuyorsun? Dede. NATO'nun düzenlediği geleneksel yemek yarışmamıza hoş geldiniz. Yavaştan ülkenizde popüler olan yemekleri yazabilirsiniz. Pizza. İtalya gerçekten de iddialı bir şekilde başladı. Peki Türkiye, siz ne yazdınız? Cacık. Gerçekten de sıcak günlerde içimizi ferahlatan bir şey. Peki Yunanistan, sizinki nedir? Caciki. Ben ilk defa böyle bir şey duydum. Ne oluyor tam olarak? Her şey normal ayranın üstüne salatalık doğruyoruz. Türkiye kebap. Bayağı iddialı bir başlangıç oldu. Yunanistan? Yunanistan kebap ki nedir? He, normal et işte, etin üstüne yağ döküyor. Türkiye ebenin tatlısı yapmış. Yunanistan ebeninki tatlısı yapmış. Yunanistan ebeninkinden tadabilir miyim?
Savaş yapalım mı? Ama hile yok. Tamam.
Olur! Olur! Olur!